Dersimizde işlenen ayette büyük günahları olmayan kişilerin küçük günahların affedilecek deniliyor. Küçük günahları affedilecek deniyor. Necm yirmi altıncı ayette ve Zuhruf seksen altıncı ayette meleklerin bizim günahlarımızın bağışlaması için dua ettiği, şefaat ettiği düşünebilir miyiz? Meleklerin bu ayetlerdeki rolü nedir? Nasıl anlamalıyız?
Necim yirmi altı mı dedi?
Ee, Necm yirmi altı ve Zuhruf seksen altı.
Bir bakayım hele. Evet, şimdi bu Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve kem min melekin fis semavati, yani göklerde nice melekler var ki, göklerde nice melekler var ki la tuğni şefaatuhum şey'en, onların şefaatleri hiçbir ihtiyacı gidermez. Şimdi gökler diyor. Gökler. Kıyamet günü gökler olacak mı? Ha? Yok. Ve izes semâ'un fatarat. Gök yayıldığı zaman değil mi? İze şemsu kuvvirat. Güneş dürüldüğü zaman. O zaman gökler yok. Bu, bu dünyayla, şu andaki hayatımızla ilgili buradaki şefaat, tamam mı? Şimdi her şey birbirine karıştırılıyor ya, yani bu arkadaşlarımız iyi ki bu soruları sormuşlar. La tuğni şefaatuhum şeyen. Şefaat ne demek? Sizin yanınızda olmalı. Yanımızda melekler var mı? Var hepimizin. Bu meleklerin asıl yerleri birinci kat semadır. Tamam mı? Asıl yerleri odur. Oraya gider gelirler. Hatta hadis-i şeriflerde işte gündüz meleği, gece meleği, görev değişimi falan hep vardır yani hadislerde. Gider gelirler. İlla min ba'di en ye'zen Allah. Sadece Allah'ın izin vermesinden sonra bir faydaları olur. Çünkü herhangi bir konuda melekler kendi başlarına bizimle ilgili hiçbir şey yapamazlar. Ne olursa olsun. Allah'tan onay çıkacak. Ondan sonra Allah ol diyecek. O şey oluşacak. Sonra melekler onu o şeye başlayacaklar. Kullanmaya başlayacaklar. Yani bizimle birlikte olan melekler. Mesela koruma melekleri var. O koruma emri Allah'tan çıkmadan korumayı yapamazlar. Evet. Peki o izni kime veriyor? Limen yeşâ, Allah tercih ettiği kişiye ve yarda ve razı olduğu kişiye verir. Yani o meleğin de size yardımcı olması Allah'ın onayıyladır. Nerede? Bu dünyada, tamam mı? Şimdi şeyde de var. Bu Ahzab suresinde, otuz üçüncü surede Mesela elli altıncı ayette diyor ki Allah ve melekleri Nebi'ye salat eder, değil mi? Destek verirler. Allah ve melekleri Nebi'ye destek verirler. İşte ne, meleğin Nebi'ye destek vermesi ona şefaat etmesi. Yani onunla birlikte olmasıdır. Mesela şeyde Bedir Savaşı'nda melekleri göndermişti Cenab-ı Hak, değil mi? Müminlere destek, kafir, kafirlerin kalbine korku salıyordu. Şimdi Allah ve melekleri şey yapar. Peki Allah ve melekleri bize de yapar şeyi, aynı durumu. Bu da kırk üçüncü ayette var. Bakın. Huve, burada huve Allah demektir. Onu gösteriyor. Huve, huvellezî yusalli aleykum. Size destek veren odur. Yani Allah'tan onay çıkar. Öbür ayette gibi. Tamam mı? Ve melâiketuhu, melekleri de. İşte meleklerini size yardımcı olarak gönderir. Anlaşıldı mı? İşte o sizin yanınızda olmasının adı nedir? Şefaattir. Yanınızda olmaktır yani. Mesela siz bir yerde bir görev almak istiyorsunuz. O üstteki o makamın sahibinin tanıdığı kişiyle beraber gidiyorsunuz ki torpil yapsın. İşte şefaat bizdeki o torpil. Aslında o torpil neticedir. Şefaat onun yanında gitmenizdir. Tamam mı? İşte şeyde, burada şey değil. Yani tekrar okuyayım. Bak siz görün. Tekrar bu arkadaşımızın Necm suresinin otuz altıncı ayetiyle ilgili sorduğu soruya. Ve kem min melekin fis semavat. Göklerde nice melekler var. Ahirette gök yok. Çünkü onların dirileceğini Cenab-ı Hak bildiriyor, değil mi? La tuğni şefaatuhum şeyen. Onların sizin yanınızda olması. Çünkü bizim yanımızda zaten. Zaten yanımızda. Ama yanımızda olmasının bize bir faydası yok. İlla en ye'zenallah. Sadece Allah herhangi bir destek vermesine onay verirse o zaman faydası var. Tamam mı? Anlatabildim mi? Ondan sonra kim için? Limen yaşa. Tercih ettiği kişi için. Tek tek. Bundan dolayı esas olan Cenab-ı Hak'la irtibatımızı sıkı, sağlam tutmamızdır. Ve yarda ve razı olduğu kişi için. Anlaşılmayan bir şey kaldı mı? Öbür ayet neydi?
Zuhruf seksen altı.
Ben de dört yüz doksan altıncı sayfa. Bakayım burada ne diyor?
Ve la yemliku'llezîne yed'ûne min dûnihi. Allah ile kendi aralarına koyup da yardıma çağırdıklarının gücü yetmez. Eşşefaate, bu insanlarla birlikte olmaya güçleri yetmez. Ne derler? İşte efendim, efendi gelecek sizi e, ölürken kurtaracak, efendi gelecek kabirde kurtaracak, efendi gelecek mahşerde kurtaracak. Tabi cehenneme hiçbiri gitmeyecek. Onun için oraya gitmesine <laughs> gerek yok. Yani evet. Ve la yemliku'llezîne yed'ûne min dûnihi. Allah Allah ile kendi aralarına koyup da yardıma çağırdıklarının şefaate bir gücü yetmez. İlla men şehide bil hakki ve hum ya'lemun. Şimdi sadece gerçeğe şahit olan, bunu bile bile bile, bile gerçeğe şahit olan. Şimdi gerçek ne? Hakka şahit olan nedir? Hakka şahit, eşhedü en la ilahe illallah diyendir ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyendir. Bile bile biliyor ve şey, şey yapıyor. Şimdi hakka şahit olan kişi Allah'la kendi arasına bir şey koyar mı? Ha, onlar onlar şefaati hak ederler. Onların yanlarında işte melekler de onlara yardımcı olur. Ahirette de iyi sevdikleri insanlarla beraber olurlar. Cennette dostlarıyla beraber olurlar. Birlikte olurlar. Ama cehennemde herkes tek başına olacak, tamam mı? Orada şefaat söz konusu değil yani. Herkes, çünkü herkesin şeyi, sıkıntısı başından aşacak. Bilmem anlatabildim mi?